Hadi.
Kaydı böyle açılır. Amına koyduğumun.
Hadi top. Hadi top.
Senin ananı Domino's'tan pizza söylerim.
Çık T S'den hadi.
Pizzacı otuz dakika. Bak pizzacı otuz dakika geç gelir.
Hadi.
Ananı amından götünden sikerim ben senin.
Top. <laughs> Top.
Amına koyduğumun evladı seni.
Hadi top. Sempatik.
Amına koyduğumun eşekle sikişen eşeği seni seni.
Sempatik topu.
Amına korum senin bak.
Sempatik topu hadi.
Amına koydum. Bir dakika dur lan, bir şey diyeceğim bir dakika.
Hadi. Top sempatik.
Oğlum baban öldüğü zaman ananı sikiyor musun sikmiyor musun?
Linkine sokayım senin ben.
Kürt orospu evladı seni. Ananın götüne yeşil soğan sokarım. Ananı, ananın amına biber atarım. Ananın amına böyle azıcık bulgur koyarım böyle. Ananın amında çiğ köfte yoğururum orospu evladı seni. Klima görmemiş orospu çocuğu seni.
M- malı muteledim konuşuyor şimdi.
Sus ananı götünden sikerim valla. İnsanlık kalitesi bitmiş orospu evladı seni.
Top konuşsun top. Top konuşsun muteledim topu.
Senin ananı götünü gö ananın götünde var ya bir sokarım böyle lüzumsuz orospu çocuğu. Lüzumsuz orospu çocuğu. Oğlum senin ananın amına var ya böyle. Ananın amında böyle sistem iki üç dört yaparak böyle iddia kuponu yaparım. Ananı var ya üçüncü maçta yatırırım. Amına koydumun evladı seni. Ananı kırbaçlayarak öldürürüm. Ce- Bana cevap ver, ananı götünden sikerim valla. Amına koydum insanlık kalitesi bitmiş orospu evladı seni.
Mal konuşuyor mu hala?
Sus ananı götünden sikerim.
Muteledim salak. Amına kodum topu nike bak sempatikmiş.
Korkak orospu çocuğum iki maç ananı sikerim.
<laughs>
beş yüz liraya kira verip yirmi beş kişi kalan orospu evladı seni. Sabah evde bir kazan çorba içen orospu evladı seni. Ananı götünden sikerim. Yıkanmayı bilmeyen orospu evladı seni. Ananın amına deodorant sıkarım. Ananın amını yakarım. Ananın amında lavanta kokusu gibi girerim. İki maç ananı götünden sikerim valla. Amına kodumun eşekle, eşekle sikişip zevk alan orospu çocuğu seni. Hayatında kız görmemiş, otuz bir çekmeyi bilmeyen orospu evladı, doksan sekizde orospu çocuğu. Ananın amından var ya cips üstüne çıkan böyle taso gibi yuvarlak yaparım böyle ananın amında böyle baban olurum. Babandaki köpük gibi girerim ananın amına. Amına koydumun evladı seni. Oyundan oyunu bilmeyen orospu evladı. Bak Mickey maç ananı götünden sikerim. Ekmek arası pilav yiyen, pilav yiyen orospu çocuğu seni.
Sempatik konuşuyor mu lan? Top hala T S'de at, at çıkmadı bu top hala.
Amına koydumun evladı.
<laughs>
Bak orospu evladı bu kadar korkak olunmaz ya. Senin ben ananı götünden sikeyim. Oğlum bak mikrofonu aç, mikrofonu. Hadi aç şu mikrofonu aç. Mert şuna söyle açsın mikrofonu. Küfür etmeyeceğim, bir şey konuşacağım. Gelsin açsın mikrofonunu. Açsın mikrofonu gelsin bir gel açsın bir ve bir. Aç mikrofonunu, küfür etmeyeceğim aç. Aç aç aç. Aç bir dakika, açsın mikrofonu açsın. Açsın. Açsın bir şey diyeceğim aç. Açsın bir şey diyeceğim. Küfür etmeyeceğim, açsın mikrofonu. Açsın. Madem bir ve birde en iyisi gelsin bir ve birde bakayım kesebiliyor mu? Oyunda o kadar artistik yaptı. Yakuza'ymış adı bir de. Aykut diye isim mi olur?
Lan top, top Okan hala T S'de çıkmamış bu top.
Bak bak orospu evladı hala küfür ediyor.
Hala o T S'de mi bu top?
Anasını götünden siktimin evladı. Ananı mavileyin diye yıkarım.
Sempatikmiş. <laughs> Nike bak oğlum ya.
Şofben görmemiş orospu çocuğu seni.
Nike bak sempatik yazmış ya.
Ananın amında bakır tencere soktumun evladı.
Top.
Ne diyorsun sen ha? Amına kodumu tezek, tezek yakan orospu evladı seni. Senin ananı bir berbere giderim böyle ananın amına maşa sokarım. Amına koydumun evladı seni. Bak bana cevap ver. Ben sana küfür etmeyecektim. Beni zorla küfür ettiriyorsun bak. Bana karşı gelme, ananı götünden sikerim. Diyorum ki gel bir ve bir atalım. Orospu evladı bak gel. Hadi. Hazır mısın? Orospu çocuğu cevap vermiyor hala ya. Bak böyle bir şey yok. Beni çıldırtacak şimdi ya. Hadi bir ve bir istiyorum.
Oğlum bu toplar oyun alıyorlar mı lan?
Bak orospu çocuğuna bak, toptan başka bir şey bilmiyor.
Sempatik mempatik bu nickler yasaklansın oğlum.
Oğlum seni babana müjdelen ebeyi amından götünden sikeyim. Amına koyduğumun amcasıyla ilişkiye giren orospu evladı seni. Lüzumsuz eşek siken orospu evladı seni. Bacının su değmemiş götüne açayım da böyle bacına squat yapayım. Bacının amına böyle yağ süreyim böyle amında kayayım. Kayıncak gibi orospu evladı seni. Amına kodumun mitoz bölümüyle çoğalan eşeği seni. Senin amına korum terörist dağdaki orospu çocuğu seni. Mikrofonu aç ananı götünden sikerim valla. Ananın kafasını tıraş ederim orospu çocuğu. Ananın amına patos sokarım patos. Yalancı orospu çocuğu seni. Ananın leşini sikerim bak bana cevap ver.
Ananı bisiklete girerim, ananın götünde böyle tayt giydiririm, ananın körpecik amının arkasından beş kilometre koşarak ananı sikerim, amına kodumun at yarışı söndüğümün orospu evladı seni. Ananı K F C'den menü söylerim, ananı böyle, anam anam böyle bacın gelir böyle, anan da bacının üstüne gelir, ananı bacının üstüne koyarım öyle sikerim.
User disconnected from your channel.
Amına koyduğumun çocuğu seni. T S'den çıkma, ananı götünü sikerim. Gel buraya. Orospu evladı nerede o? Çağırın bak. Oğlum şu mikrofonunu açsın şey orospu çocuğu ya. Aykut oğlum beni dinle lan. Orospu çocuğu hala bak açmıyor mikrofonunu ya. Amına koyduğumun evladı bak. Rekordiklerin hepsini atacağım bunların ses kaydına. Orospu çocuğu korkak orospu çocuğu. Ananın ruhunu sikeyim ben. Ananı T R T'ye çıkartayım. Ananı Kürtçe sikeyim ben senin. Amına koyduğumun evladı seni. Anasını kutu kolaya tercih eden orospu çocuğu.
Mert bu top hala T S'de, başka T S'ye geçelim biz hadi. Anasını siktiğim hadi.
Bak bak orospu çocuğu korktu kaçıyor. Bak aa bunların hepsi ses kaydında bak gör. Mert iki v istiyorsan her zaman atarım birader, tamam mı? Sıkıntı yok. sekiz ve sekiz zaman da T S'yi biliyorsun. dört gündür söylüyorum sana. dört gündür adamım yok diyorsun, sen de V S gelmiyorsun. Yaptığınız karılık bak ben size söyleyeyim. O Magen geliyor. Yusuf dün geldi T S'de o kadar artistik yaptı. Hiçbir şey demedim. Ne küfür ettim ne bir şey yaptım. Ne de T S'den banladım. Bana artistik yaptı orada. Tamam mı? Artistik yapıp saat bak saat onda oradayım dedi. Saat on buçuk hala geldim T S'nizdeyim bak. Ben normalde geldim küfür etmeden adam gibi konuştum. Bu orospu evladı anasını Kıbrıs Caddesi'nde siktiğimin evladı. Anasını diskotekte siktiğimin evladı. Gelmiş artistik yapıyor. Kürt orospu çocuğu. Amına kodumun anasının amında havada martının simiti kaptığı gibi kapar. Anasını önden tersten sikerim. Amına koydumun evladı. Anasına tuzak kurarım. Anasını var ya böyle ruhunu sikerim. Orospu evladı. O bir de videoyu kim attı? Kim attı onu bana gelsin o. Yusuf sen mi attın lan T S'ye gelip? Bana onu söyle. Şşt. Sen mi attın o V S'ye gelip iki tane T S'ye gelip bir tane video atılmış. Kimmiş o? Söylesin bana ya.
Oğlum şu topla muhatap olmayın lan.
Bu orospu çocuğu attı kesin. Bu Yakuza mı attı? Ayem Türkoğlu mu ne attı? Bana biri geldi söyledi bak. Kim attı onu? Adem burada mısın? Kadir. Bunlardan hangisi attı? Adem kim attı bunlardan videoyu?
Neyi lan?
Biri video atmış bunlardan. Haydar söyledi bana Oğuz'la bekle. Ben o ben T S'de yoktum bu orospu çocuğu.
Onu bilmiyorum.
Kesin kesin bu Yakuza orospu çocuğu yapmıştır. Amına kodumun ninja kaplumbağası. Tipsiz orospu evladı mikrofonumu açmıyor bak hala. Kesin beni duyuyor bu orospu çocuğu. Kork, korktu orospu çocuğu. Oğlum senin ensendeyim ben. Benim nefesimi hissedeceksin. Orospu evladı seni. Senin ananı götünden sikeyim. Bunların hepsini ses kaydına atmazsam ananı götünden siksinler. Senin amına koyayım evladı. Orospu çocuğu seni. Tipsiz orospu evladı. Amına kodumun leğende yıkanan orospu evladı seni. Senin ben ananın amına koyayım senin. Aran, ananı arenaya götüreyim böyle. Ananı amından götünden sikeyim. Ananı zıplayarak vurayım. Ananın amına D B malis atayım böyle. Bana cevap ver, ananı götünden sikerim. Ananı siki sıfırlayarak sikerim lan orospu evladı. Para vermem anana lan.
User disconnected from your channel.
Ananı Usko'da premium sırasına girerken ananı o sıra bitene kadar sikerim. Efendim kanka.
Geç geç kanka.
Top ananı sikeyim hadi göçtüm ben.
Bizim T S'ye geç başka.
Orospu çocuğu top diyor
Ananın amına sikeyim
Başka bir
bak duymuş.
hadi
Metin
şey bilmiyorum.
operatör.
görüyorsun değil mi kardeşim? Duyuyormuş bu orospu evladı beni.
User disconnected from your channel.
Bunun bunun orospu, bunun anası orospu çocuğu kanka bak T S'den çıktı. Orospu evladı. Yusuf sen de kapat kardeşim mikrofonu. Kapat şu ses kaydını. Adamın ağzını açamadı ya. Nasıl bir klansınız anlamadım ki amına koyayım. Kim kimi koparıyor kendi payının amına koyayım orospu evladı. Hemen T S'den çıktı. Toptan başka bir şey demeyi bilmiyor. Orospu çocuğu seni. Bunun ses kaydını atmazsam adam değilim. Onun ben anasının götünde böyle var ya lahana açacağım. Lahana sarması açacağım. Beklesin o.